Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Biliyorsunuz bugün Fahriye Evcen'in de doğum günü ve Fahriye Evcen'in doğum günü partisinden arkadaşlarıyla, dostlarıyla beraber görüntüleri gelmiş oldu. Ben de sizler için paylaşıyorum. Oldukça güzel görüntülerimiz var. Fahriye Evcen çok güzel bir doğum günü partisiyle yine ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için olağanüstü görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Fahriye Evcen yakın arkadaşlarıyla, sevenleriyle birlikte oldu ve doğum günü partisinde en sevdiği, en yakın arkadaşlarının yanına topladı ve Burak Özçivit oğlu Karan'la birlikte çok özel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için daha özel görüntüler de paylaşacağız. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.